Herkese Gordion Gaming'den merhaba arkadaşlar. Ben Viteron. Bugün aramda tek tek bir vs yapacağız. Buğra counter alma dediğim halde gitmiş counter'ını almış. Çok hileci bir insandır kendisi. Ben Rengar alayım dedi. Yok Teemo al, ben kötü.
Hem diyorsun aram yapacağız diyorsun, hem de diyorsun <laughs> ya
İşte Buğra böyle bir insan.
bu
<laughs>
gerizekalı.
Buğra'nın güven olmaz. <laughs>
Ebenin nikahı.
Bu arada arkadaşlar
Sen diğerini, ben diğerini koyacağım, sen de bunu mu koyacaksın?
benim diğerinin yarısını kaydetmemiş. Sen beni aldıktan sonrasını. Diğerini de zaten ben bıraktım dedim Buğra yensin, yendi olsam bir video.
Tabii aynen aynen canım kardeşim.
Aynen.
Hadi çık. Bir git. Şşş. Pezevenk.
Bunlara baksana adamdaki. Ha, bunda yokmuş aslında.
Gel buraya.
Ya bu ne ya? Gitmiş counter almış, bir şeye yaramıyor Teemo.
<laughs>
Dedi ki ne alacaksın dedim. Dedi ki Soraka alacağım dedi.
<laughs> Yalan.
<laughs>
Pis yalancı sandım ya.
Sonra bir bakmışım gitmiş. Teemo da emredin emredin diyor, adam hasta ediyor. Ben base yapacağım anca. Base gülü oldu.
O ne lan?
Bilen benim böyledir. Vurduğumu tam vurur.
Tam teçhizat hazırım.
Hemen 5 oldu ya. Ya of, counter alıp duruyor.
Hop, 2, 3, 4.
Sonra proyum diyor.
Siktir git, siktir git Ali.
<laughs>
Keşfe çıkıyorum.
Geldim öldürdü, Allah belanı vermesin seni ya. Allah kahretsin. Senin tipsiz ibne. Gittin heal attın değil mi? İbne herif.
Heal bir de şey attım, bariyer. <laughs>
Hı hı.
Neyse arkadaşlar, bu Buğra'nın ne kadar noob olduğunu bizlere yansımasıdır. Lütfen Buğra'nla oynarken noobluklarına dikkat edin.
Sen up gidiyorsun değil mi?
Ana.
He?
Evet.
Niye öyle bir şey yaptın? Bilerek mi yaptın?
Yok, bilmeyerek yaptım. Tabii bilerek yaptım. You and I, you and I, diamond in the sky, sky.
Hazırım.
You just like a photocopy of my like a photocopy.
Hop, 2, 3, 4.
2, 3, 4. Ne oldu Buğra? Oo, çok kötü kastı. You and I, you and I.
2, 3, 4. Bu biraz yakıcı.
You and I.
Ya siktir gidin ya.
<laughs> Bak almasına karşın oynayamıyor Buğra.
İsine karşı. Şuna bak. Op ya.
Ne yapıp nerflediler şeyi, Teemo'yu.
Aptı mı? Nereye öyle üflediler? Salak mısın ya?
Nerflediler, mantarı falan hep azalttılar damage'leri.
Mantar koyacağım değil mi oraya akıllı?
Hazırım.
Oraya girmeyeceğim hadi.
It's over.
Şuradaki mantarını çarpmadan alayım şunu. Gördün mü Ali nasıl aldığımı? Mantarın vardı orada.
Ha.
Gördün mü Ali?
Görmedim, bakmadım.
Tam teçhizat hazırım.
Ne çalışıyor bu? Neyse, bu oyun benim daha 1'e 2. You and I, you and I, diamond in the sky.
Emredin liderim.
You just like a mushroom in the
Hazırım. Hop, 2, 3, 4. Tam teçhizat hazırım.
You and I.
Bu ne oğlum? Şaka mı bu? Bu nasıl bir domuz ya?
Ok değil Teemo ya. Katerina kadar değil.
Keşfe çıkıyorum. 2, 3,
Sikeyim seni ben ya. Ya sen nasıl pezevenksin Allah aşkına ya. Nasıl bir pezevenksin sen ya? Sen nasıl bir pezevenksin?
You and I.
Tam teçhizat
You and I. Diamonds in the sky.
Tam teçhizat hazırım.
Sen ikidir kuleme ölüyorsun değil mi pezevenk?
<laughs> Taktik yapacaksın bu devirde Buğra.
Gerizekalı. Canım buyur.
Hazırım.
Vay, Oracle almış.
2, 3,
Bu haritada niye Oracle var?
Senin gibi ibnelere ibnelik yapamazsın diye.
<laughs>
Çabucak.
Ya Ali vallahi damage'ına sokacağım ya, çok sinir oluyorum.
Damage vermiyorum ben. Senin aklında öyle bir şey uydurmuşum. Damage Ali damage'ci diye.
Keşfe çıkıyorum.
Siktir ya. Ay sikeyim seni. Öldürme, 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 öldürme. Öldürme, öldürme, öldürme.
Çıkıyorum.
Öldürme. Aa!
Arkadaşlar görüyorsunuz buranın normal şartları nasıl değil. <laughs>
Ya Ali sokacağım ya.
Abi bu oyun sadece relax relax.
Sar gerizekalı. Oyunmuş sadece abi.
You and I. You and I.
Ama ben şimdi sana yapacağımı biliyorum.
Ne yapacaksın? Duran King mi alacaksın bir sürü?
Ne? Bir sürü Doranzin kalacak.
<laughs> You and I. You and I.
Emredin liderim. Hazırım.
Amcık. Oraya bir tane şey atıyor mantar.
Emredin liderim.
Gel hadi gel. Hadi gel, ciddi oynayacağım ben de bundan sonra.
Aynen.
Tam teçhizat hazırım.
Buğra'cığım ne oldu canım?
Ali'cim söyle.
2, 3.
Ne oldu?
Nasılsın, iyi misin?
Kaç canla kaçtın?
Ben 30.
Keşfe çıkıyorum.
Hadi mantarım şey aldı ya.
Akıllı çocuk seni. Oo, orada can çıktı.
Hemen.
Tam teçhizat hazırım.
Aa.
Keşfe çıkıyorum. Hop, 2, 3, 4. Emredin liderim.
Çık hadi oradan çık.
Hop, 2, 3, 4. Bu biraz yakacak.
Ya yeter ya. Artık yeter ya. Şu senin bariyerini de hileni de sokacağım yarrağımı ya. Bu ne oğlum? Niye böyle ya? Sürekli cooldown'u kaç o bariyerle hile?
Ne böyle? Kariyerin 200.
Amcık bariyer.
Keşfe çıkıyorum. Hazırım.
Çabucak.
Lan lan ben masa üstündeydim ya.
Masayı üstü affetmez.
Gel hele hadi. Yeter artık, ciddi ciddi oynayalım.
2, 3, 4.
Hadi. Neyse ben trenini alayım.
Hazırım. Emredin liderim. Keşfe çıkıyorum.
Bir rakibi katlettin.
Emredin liderim.
Ders çalışacağım babamla.
Nerede sen baba?
Tam teçhizat hazırım.
Ali'ciğim videoya devam mı?
Devam.
Katledildi.
Ben devam ediyorum, video çekiyor şu an.
Yani insanlar seni nasıl ezdiğini görecek değil mi?
5'e 7 gidiyorum, 3 kere kuleye öldüm. <laughs>
Hazırım.
Kulen yerle bir oldu.
Keşfe çıkıyorum. Tam teçhizat hazırım. Hop, 2, 3, 4.
O zaman plan işe yaramadı abi.
Planım yoktu ki abi.
Emredin liderim.
Ben öldürdüm.
Yes!
Hadi be.
<laughs> Planın işe yaramadı ki abi. Ne oldu lan?
2, 3, 4.
Ne oldu lan? Süleyman. Sen daha bekle gör başına neler gelecek. No more pain, no more pain, no more game, no more drama in my life.
Hop, 2, 3, 4.
Hadi hadi gel kapışalım.
Hazırım. Keşfe çıkıyorum.
Gel gel gel, orada heal'in orada böyle pusma öyle ne oldu? Çıkmayacağım abi. İyi dur bekle.
Emredin liderim. Hazırım.
Ya her yerde mantar ya. Yapma artık ya. Gerçekten sinir bozucu oldu.
Atalar
No more pain, no more pain.
Takımın bir kuleyi yerle
Kulemin götü tövbe. İnhibi mi alıyorsun şimdi de utanmadan? Hadi ya utanmazsın hadi.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Dayanamamışsın, Oracle almışsın.
Emredin liderim.
Hı.
Keşfe çıkıyorum. Bu biraz yakacak. Hazırım. Tam teçhizat hazırım. Hop, 2, 3, 4.
Gel Ali gel. Gel yakışıklı. Gel.
Son nefesini verdin.
Hadi be. Hemen itemimi alayım.
İnhibitörün havaya uçtu.
Tam teçhizat hazırım. Emredin liderim.
Son nefesini verdin.
Allah Ali. Ne yapacağız şimdi?
Nasıl bir bal ya?
Ne yapacağız şimdi Ali?
Nasıl bir bal? How bal is this?
You and I. And I.
Keşfe çıkıyorum. Hazırım.
Bayağı uzun bir video olacak.
Keşfe çıkıyorum.
No more pain, no more pain.
Çabucak. Hop, 2, 3, 4.
Ne? Geliyorum anne.
Allah bu videoda da bu... <laughs>
Tam teçhizat hazırım.
<laughs>
Ne oldu Ali? Baş başa gidiyor sanki.
Aynen. Ben 3 kere bir de kuleye öldüm. Dikkatini çekerim.
Emredin liderim.
Rakibin inhibitörü devreye girmek üzere.
Keşfe çıkıyorum.
Rakip seriye bağladı.
Hey hey. Benimkiler bir de pushlayacak.
Buraya kadar.
Kiminkiler? O nasıl olacak?
Benim.
Emredin liderim.
Merhaba arkadaşlar, Leos Gaming'den Sefa ben. Öncelikle bu videoyu neden yaptığımı söyleyeyim. Bu video duyuru videosu abi, direkt bu yüzden.
Hazırım.
Çok şey olmadığı için.
Hazırım.
Tam teçhizat hazırım.
Olur.
2, 3, 4.
Geldim. Ezmeye.
Ne anne?
Keşfe çıkıyorum.
Ali'cim bu oyunu alamazsın şu saatten sonra bence.
Göreceğiz.
Tam teçhizat hazırım.
Yok öyle bir dünya yani. Sen orada çimde bekle öyle aynen. Şunları kıralım tek tek.
Emredin liderim. Emredin liderim.
Ali'cim ne olacak bu halin?
Hangi abi?
Bu halin. Hali ne yapacağız?
Diamond in the sky.
<laughs>
İnhibitörün havaya uçtu.
Takımın bir inhibitörü Ali'nin götüne girdi.
Vay.
Kulen yerle bir oldu.
Yine bal yine.
Allah! Allah!
Counter'ını almana rağmen.
Kulen yerle bir oldu.
Lan yere mantar koyuyorsun, ne kantını almama rağmen.
Counter Oracle var abi. Oracle alınca iş bitiyor. Bitirme de bari şey yapalım. Diyeceğim yine bitireceğim.
Ne yapalım?
Ben seni yeneyim.
Tamam ben bitirmeyeyim o zaman, dur. Allah minyonlar <laughs> bitirdi.
Herkese izlediğiniz için teşekkürler. Buranın noob'luklarını bir kez daha gördük. <laughs>
<laughs> Burhan'ın ne bok olduğunu. Arkadaşlar lütfen Ali'nin kanalını desteklemeyi unutmayın. İnşallah.